Merhaba arkadaşlar. 12 Şubat 2022 İstanbul Şile. Saat 11:30 civarı. Meteoroloji hava sıcaklığını 13 gösteriyor. Ama şu an yaklaşık 15 derece hava sıcaklığı var. Burası Şile'nin Hasanlı Köyü. Rakım yaklaşık 200 metre. Geçen hafta da polen girişi vardı. Bu hafta sanki daha yoğun bir polen girişi var. Ve arılarda muhteşem bir çalışma azmi. Saat öğleden sonra 14 gibi hava sıcaklığının daha yüksek olduğunu gösteriyor meteoroloji. Biraz rüzgar var. Bu sefer geçen hafta olduğu gibi sabredemeyeceğim. Arılarımı açıp stok, yavru ve ana kontrolü yapacağım. Kapalı, pupa veya günlük yumurtalardan birini görmem. Ananın varlığına delalet ettiğinden anayı bulana kadar bütün çerçeveleri karıştırmayacağım. Bir duvar çerçevelerinden birini kaldırıp stok durumuna bakacağım. Orta çerçevelerden bir veya iki tane de kaldırıp arının yavru durumuna bakacağım. Popülasyonunun nasıl olduğunu bilmiyorum ama çalışmasından anladığım kadarıyla yoğun bir nüfusu var. Elimde kabarmış peteğim olmadığından eğer istiyor ise temel petek verebilirim. Çok az bir 2'ye 1 şurup yaptım dün akşamdan. Onu hafif bir sıcak suyun içine koyup azıcık ısıtıp çok az, işte 35-40 santigrat derece suyun içine koyup arılara birer bardak nüfusuna göre tabi bakıp vermeyi düşünüyorum üstten buzdolabı poşetiyle. Eğer yarın da kontrol edeceğim. Almış olurlarsa haftaya 2 gün vermeyi planlıyorum. Havalar biraz ısınana kadar 2'ye 1 verip havalar ısındıktan sonra belki Şubat'ın sonuna doğru birebir teşvik şurubuna geçebilirim.
Beni izlemek istiyorsanız kanalıma lütfen abone olun. Hoşça kalın.